Yıl 1998. Doktor Ahmet Çağla abimle beraber akşam namazını camide kıldık. Daha sonra caminin avlusuna çıktık beraber. Dedi Orhan vaktin varsa dedi şurada dedi biraz sohbet edelim. Olur Ahmet abi, çok memnun olurum dedim. Burada bir kahverengi bank vardı. O kahverengi bankın üzerine oturduk beraber. Sonra bana sohbet etmeye başladı. Dedi ki bak Orhan, hazır elin ayağın tutuyorken, her işi yapabilecek durumdayken dedi hizmet yap. Bol bol dedi zikrini çek. Sakın dedi terk etme. Rabıtanı terk etme, dergahı terk etme, menzili ziyaretleri terk etme. Dedim inşallah Ahmet abi dedim. Ama dedi ileride dedi yaşlanırsın, ihtiyarlarsın, sonra elin ayağın dedi düşer, yürüyemezsin, dedi gidip bir yere gidemezsin, şunu yapayım dersin yapamazsın. Ondan sonra dersin keşke zamanda bunları yapsaydım. Keşke şu hizmetleri yapsaydım, keşke virdimi çekseydim, keşke rabıtalarımı yapsaydım dersin ama ondan sonra da iş işten geçmiş olur dedi. Dedim ki Ahmet abi, peki senin keşken var mı dedim. Yani sen hiç bu sofilik hayatında keşke şunu yapsaydım, keşke bunu yapsaydım dediğin herhangi bir anın, bir mazin var mı diye sordum. Rahmetli şöyle başını bir yere eğdi, biraz böyle hüzünlendi. Dedi evet var. Bir tane keşkem var dedi. Ahmet abi vallahi dedim çok merak ediyorum. Senin keşken ne olabilir acaba dedim. Dedi bir gün beni dedi Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri dedi çağırdı menzile. Dedi bak doktor sen dedi böyle her gün dedi geliyorsun gidiyorsun, her haftada bir Diyarbakır'dan menzile gidip gidip geliyorsun, yoruluyorsun, zahmet veriyorsun, masraf ediyorsun. Gel biz sana buradan bir ev yapalım. Artık sen de böyle gelmeye gitmeyi bırak, hep burada ol. En azından bu zahmetlerden kurtulursun dedi. Dedim ki Ahmet abi sen ne cevap verdin dedim. Ahmet abi dedi ki dedi kabul etmedim teklifi dedi. Dedim Ahmet abi niye kabul etmedin? Ya dedi çok dedi sıkıntıdalardı, fakirlerdi. Ellerinde avuçlarında zaten para yoktu. Ben de onlara yük olmak istemedim Sadatlara. Bir de benim için masrafa girmelerini istemedim. O yüzden tekliflerini kabul etmedim. Ama şimdi aklıma geliyor, keşke kabul etseydim. Keşke orada bir evim olsaydı. Keşke hep Sadatların dizin dibinde olsaydım. Onlardan ayrı bir yerde nefes almasaydım. Keşke hep menzilde olsaydım. Keşke hep menzilde olsaydım. Keşke hep Sadat.